Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur.
Başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sende şeref ve mertlik işportaya düşmüş.
O görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu.
Ve yaşamak için üniter yapıyı linç etme. Bir 36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 36 etnik diyorsun, unsur diyorsun? 5.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar. Hayır tokadıyla bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.
Önümüzdeki dönemi Türkiye açısından çok daha karanlık bir dönem olarak görmek istiyorum.
Paris'te herhalde ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokmayı Paris'te reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerine ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa 6 milyon insanın insafsız.
Sen 40 yıllık Milliyetçi Hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi küçük olan...
Recep Tayyip Erdoğan'a göre Turgut Özal yoktur. Süleyman Demirel yoktur. Necmet Erbakan yoktur. Bu düşüncelerle konuşmama son verirken Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde 2 hafta kala şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli futbolcularını, teknik heyetini ve yöneticilerini kutluyor.
2009'u yazarken de 2-0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9?
2'nin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki 2 sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
Ve hepimizi büyüleyen ihtişamına mayınlı, kalenşikoflu, bombalı ve mermili saldırı.